Herkese merhaba sevgili Radyo FBÜ dinleyicileri. Tarihte Kalmasın programının 4. bölümüne hoş geldiniz. Ben Melek Ekinci. Tekrar yine Tarihte Kalmasın programımızın aslında konuşmacısı, anlatıcısı olan Tuğba Hurşit Efendioğlu hocamızla beraber bugün yepyeni bir şey konuşacağız aslında. Geçen haftalarda Türk mitolojisine giriş yapmıştık. Türk mitolojisinden bahsetmiştik.
Evet.
Neden mitoloji deyince aklımıza Türk mitolojisi gelmiyor? Bunun üzerinde durmuştuk. Aslında Türk mitolojisinde tarihte önemli bir yeri olduğunu sizler vurgulamıştınız hocam. Bugün ise ben şimdi hemen hocam hoş geldiniz diyorum tekrardan öncelikle.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kozmogoni nedir diye size böyle sözü bırakıyorum.
Evet, geçtiğimiz haftalarda konuştuğumuzda Türk mitolojisinin öneminden, neden diğer mitolojiler kadar bilinmediğinden bahsetmiştik aslında. Biraz bunun tabii coğrafyayla da ilgisi vardı. Keza kozmogoni dediğimizde aslında bir varoluş hikayesini anlatıyor bize. Hemen hemen bütün mitolojilerde görünen bir şey kozmoloji aslında. Tüm mitolojilerde var. Tabii Türk mitolojisinde de var. Yine Türklerin yaşadığı coğrafyayla, yaşam biçimleriyle, devlet yönetim şekilleriyle, insana verdikleri değerle de doğru orantılı aslında yaratılışa verdikleri anlamda. Kozmogoni kelime anlamı olarak baktığımızda aslında Yunanca kökenli bir kelime. Evrenin varoluşuna dair bir düzeni ifade ediyor aslında. Bir varoluşu, bir düzeni ifade etmekte. Alem, dünya, düzen gibi anlamlara geliyor. Aslında kelimenin farklı bir kullanımı daha var. Mesela günümüzde kullandığımız kozmetik kelimesi de yine aslında aynı kavramdan geliyor. Bir düzen kelimesinden gelmekte aslında. Kozmogoni neyi inceler dersek hani kelimenin kökeninin dışında bir varoluş hikayesini anlatıyor aslında. Her şeyin varoluşu ama bu evrenin varoluşundan tutun eşyanın, insanın, hayvanın, aklınıza gelebilecek her şeyin varoluşunu ifade etmekte ama en temelde evren nasıl var oldu bunu inceliyor bütün kozmogoni mitleri. Türk mitolojisi de aynı şekilde. Türkler evrenin varoluşunu nasıl irdeler, bunu nasıl nitelemişler, bundan bahsediyor.
O zaman hocam hemen merakla soruyorum. Yani Türk kozmogonisi, yani o zaman Türklerin varoluş hikayeleri neler diyebilir miyim?
Diyebilirsiniz. Şöyle ki hocam, aslında pek çok anlatı var. Bunun sebebi yine daha önce konuştuğumuz Türklerin geniş bir coğrafyada yaşamış olmaları sebebiyle farklı farklı mitler derlenebiliyor bu konuda. Farklı anlatılar derlenebilmekte. Ama böyle en bilindikleri üzerinden gitmeye çalışacağız. Farklı anlatılar var dediğim gibi. Genellikle aslında evrenin varoluşunu, yaratılışını böyle Big Bang gibi fiziksel anlatılarla ifade etmekten ziyade daha böyle mitolojik, tanrılar evreni nasıl yarattı ya da kutsal güçler evrenin yaratılışında ya da Eşyanın yaratılışında neredeydi? Bu soruya cevap arıyor. Aslında biraz daha şiirsel bir yaklaşımla.
O zaman şey hocam, yani temeli tam olarak neye dayanıyor? Bu varoluşun, kozmogoninin, Türk kozmogonisinin temeli neye dayanıyor diyebiliriz?
Dediğim gibi farklı anlatılar var ama bazen bir boşluk, bazen bir kaosun varlığı, bazen kutsal metinlerde de geçen bir topraktan yaratılma hikayesi gibi anlatılara dayanabilmekte. Hepsinden birer parça bulabiliyoruz aslında Türk mitolojisi içerisinde.
Hmm. Yani Türkler evreni bir kaos olarak mı tanımlıyor? Yani bir evreni nasıl bir yapı olarak tanımlıyorlar aslında?
Bir hiçlikten var olma olarak düşünüyorlar aslında.
Hı hı.
Önce hiçbir şey vardı çünkü hiçbir şey demek biraz daha belki de açıklayamadıkları şeyleri tanımlayabilmek adına daha kolay gelmiş diyebiliriz aslında.
Hı.
Çünkü bilim öncesi dönemde bu konulara asla bir cevap veremediğimiz için ve deprem nasıl var oldu, dünya nasıl var oldu, nehirler nasıl taşıyor, işte bitkiler nasıl yetişiyor, hayvanlar nasıl var oluyor? Bütün bu sorulara bir cevap arıyorlar. Zaten mitoloji böyle ortaya çıkıyor demiştik.
Hı hı. Hı hı.
Bir cevap arayışı bilim öncesi dönemde.
Evet. Bir anlam arayışı demiştik. Evreni anlamlandırma arayışı yani evren nasıl var oldu, bizler nasıl var olduk?
Aynen öyle. Evet. Evet, işte bu kozmogonide de biraz daha detaya inip o varoluş hikayesinin kökenini anlatmaya çalışıyor aslında ve genelde bir hiçlikten var olma hikayesi ya da bir işte tanrı yine var, bir kutsal güç var ve bu kutsal güç yaratımda yine çok önemli.
Hı hı.
Bazen ona bir kadın fısıldayabiliyor, yaratma fikrini bazen bir kadın verebiliyor.
Hı hı. Hı
Bazen bir abi kardeş çatışmasını görüyoruz sanki orada bir kardeş çatışmasını görüyoruz.
hı.
Bazen kutsal metinlerde geçtiği gibi işte Tanrı 6 günde yarattı, 7. günde dinlenmeye çekildi gibi bir anlatıyı da görebiliyoruz. Önce kaos var, daha sonra gök ve yer birbirinden ayrılıyor yaratılışta. Daha sonra gök ve yeri birbirine bağladığı düşünülen bir takım eksenler olduğuna inanmışlar. Türkler de bu şekilde inanıyor, başka mitolojiler de böyle. Yani gökü ve yeri ve yer altını birbirine bağlayan eksenler olduğunu düşünüyorlar. Mesela dağ gibi, orman gibi, işte hayat ağacı motifi de biraz buna benziyor aslında.
Hı
Daha sonra bu dağ ve orman unsurları ayrılıyor. Sonra gün, ay ve yıldız oluşmuş. Daha sonra zaman ve mekan kavramları oluşuyor.
hı. Hı
Sonra hayvanlar, bitkiler, sonra insan, sonra insanın kullandığı ev, eşya gibi şeyler oluşmuştur diye bir sıralamada var. Yani bir 7-8 basamaklı bir sıralamayla evrenin yaratıldığını ve işte en küçük eşyaya kadar bile orada sıralamada aslında inmiş oluyor.
hı.
Baktığımızda genelde Orta Asya bozkır kültüründe nasıl yaşıyorlarsa o şekilde bir evren yaratılış düşünceleri de var. Yani hayvancılık yine ön planda, çadır kültürü yine ön planda, gün, ay, yıldız gibi kavramlarla çok fazla ilgileniyorlar. Takvimlerini buna bakarak yapıyorlar. Zamanı ve mekanı buna göre tayin ediyorlar. Dolayısıyla önem verdikleri bütün unsurlar bozkır yaşantısında mitolojilerine otomatik olarak kozmogonilerine de yansımış hocam.
Hı hı. Göçebe bir toplum zaten hocam. Doğayla hep iç içe. Dolayısıyla yani bağlayıcı olan o temel unsur da doğa oluyor. Yani dağ oluyor. İşte ne dediğiniz hayat ağacı motiflerine değinmiştik. Doğa kutsal, yani varoluşta önemli bir etken.
Kesinlikle.
Türk kozmogonisinde. O zaman bu şekilde bağlayabiliriz.
Hı hı.
Şimdi hocam Türklerin yaşadığı farklı coğrafyalarda böyle çeşitli düşünce yapılarını görsek de böyle evrenselci dikotomi olarak adlandırılan ikili sistemden bahsettik.
Hı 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 hı. Evet.
Şimdi ben bu şeyi merak ediyorum. Biraz açabilir misiniz? Evrenselci dikotomi dediğimiz şey ne?
Aslında bu Çinlilerde de var olan, Çin mitolojisinde de var olan bir görüş. Türk mitolojisi ve Çin mitolojisinin aslında böyle birbirine en çok yaklaştığı noktalardan biri. Kabaca diyor ki ikili bir sistem var. Bir gök ve yer unsuru var diyor. Bu gök ve yer unsuru birbirine zıt ama aynı zamanda birbirini bağlayan niteliklere de sahip.
Hı hı.
Yani birbirinden asla ayrı düşünülmüyor. Ya da mesela Maniheizm'de olduğu gibi iyilik ve kötülük arasında, aydınlık karanlık arasında bir savaş var gibi anlatılıyor ve Maniheizm'de en sonunda iyilik bu savaşı kazanacak diye anlatılıyor. Ama burada biraz durum farklı, benzerlik olsa da biraz durum farklı. Burada bu unsurlar birbirine zıt, gök ve yer unsurları ama birbirlerine düşman değiller asla. Biri olmadan öteki olmuyor. Birbirine zıt ama birbirini tamamlayan iki temel unsurdan bahsedilmiş.
Hı hı.
Evrenselci dikotomi dediğimiz şey aslında bu gök ve yer unsurlarını birbirine zıt ama birbirini tamamlayan. Biri olmadan diğeri olmuyor. Bu ikisi var olacak ki aslında tabiat ve insan, işte hayvan, diğer bütün her şey bu iki zıt kavramın gök ve yerin bir araya gelmesiyle oluşuyor diyebiliriz.
Hı hı.
Fakat daha sonra hocam bu görüş biraz gelişiyor ve Türkler buna yeni bir şey daha ekliyorlar. Gök bizim yaşadığımız orta dünya, yani canlıların, canlı ve cansızların yaşadığı orta dünya ve yeraltı dünyası olarak üçlü bir evrensel.
Evren düşüncesi oluşuyor.
Evet.
Peki hocam bu üçlü evrensel, üç katmanlı daha doğrusu üç katmanlı evrensel düşünce ne tam olarak?
Hı hı hı.
Biraz açtınız ama.
Zaten gök ve yer, evet, gök ve yer unsurları zaten var. Ona bir de aslında hani bu yerden kastı yer altı mı yoksa yerin üstü mü kısmında bir karışıklık var. Türkler bunu gideriyor aslında ve diyorlar ki Bir orta dünya var.
Hı.
Üst dünya, orta dünya ve alt dünya olarak adlandırıyorlar. İşte gökyüzü üst dünyayı ifade etmekte, insanların yaşadığı yer orta dünyayı ve daha çok tabii kötücül güçlerin ama bir yandan insanı iyiliğe götürmeye çalışan güçlerin de var olduğu bir yeraltı dünyası da mevcut.
Hı hı. Hı.
Bunu da anlatırken yine dediğimiz gibi tabiat unsurları ile ifade etmişler. Yani dağla ifade etmişler. Ama en meşhur olan tanım kesinlikle burada hayat ağacı ya da dünya ağacı motifi. Ağacın üst kısımları, dal ve yaprak kısımları gökyüzünü ifade ederken gövde kısmı orta dünya, yani bizlerin yaşadığı dünyayı ifade ediyor. Kökleri de yer altına iniyor. Bu aynı zamanda bir eksen olarak da düşünülmüş. Yani o evrenin yaratılışındaki işte gök yaratıldı, yer yaratıldı, işte yeraltı var ama bunlar birbirinden bağımsız değil, bir şekilde de birbirine bağlanmalı. İşte onu ne bağlayacak? O ağaç bağlayacak, o dağ bağlayacak ya da bazen işte kutup yıldızı da bu işin içerisine girebilmekte. O yüzden üçlü sistemde üst, orta ve yer altı dünyası olarak ayırt edebiliriz.
Ama doğada olan her şey Türklerin varoluşsal hikayelerinde var. Yıldızlar, ağaçlar, dağlar, yeryüzü, yeraltı diyebiliriz. Şimdi hocam üç katmanlı evren düşüncesinden bahsettiniz bize.
Hı hı.
Peki bu modeli temellendiren bir kaynağa sahip miyiz? Elimizde bu kaynaklar var mı şu an için? Ulaşılabilir mi ya da?
Evet, aslında var. Kültegin Abidesi'nin doğu yüzü şu cümleyle başlıyor. Üstte mavi gök, altta yağız yer kılındıkta ikisi arasında insanoğlu kılınmış diye. Yani Türkçesi diyor ki aslında gök yukarıda mavi gök, altta kara yer, toprak yaratıldığında ikisinin arasında da insanoğlu yaratılmış diyor. Bu direkt aslında elimizdeki en net kanıtlardan biri üçlü sisteme dair. Yine gök ve yerle ilgili bir takım kelimeleri yine Göktürk abidelerinde rastlayabiliyoruz aslında.
Ama üç katmanlı evrensel düşünce uzunca bir süre kabul gördü yani Türklerde.
Şu anda bile aslında şamanik inanışa sahip olan toplumlar, hali hazırda o bölgede yaşayan toplumlarda da zaten bu inanış devam ediyor aslında. Çünkü evreni algılama ve yaratılışı algılama şekilleri bu şekilde zaten.
Aslında şunu merak ediyorum. Eski Türklerde zaman nasıldı? Nasıl ölçülebiliyordu? Ya da nasıl yaşıyorlardı geceyi ve gündüz? Yani eski Türklerde zaman kavramı neyi ifade ediyordu?
Şöyle, yaratılışın temelinde var olan bir kavram zaten. Kaos, kaos sonrası gök ve yer birbirinden ayrıldı, işte dağlar, ormanlar oluştu, zaman, mekan oluşacak. Zaman kavramında aslında bir mitolojik olarak da önemli bir hayvan olan ejderhayı görüyoruz Türk mitolojisinde.
Dünyayı ve evrenin ejderha tarafından döndürüldüğüne, çevrildiğine, evrildiğine inanıyorlar. Bir ejderha eviriyor. Daha sonra bu evrilmek kelimesindeki i harfi düşerek bugün kullandığımız evren kelimesine dönüşmüş aslında. Baharın başlangıcında, gün dönümlerinde, ekinokslarda işte bir ejderin gökyüzüne çıkıp işte pulları ve işte kanatlarıyla beraber gökyüzüne çıkıp bahar döngüsünü başlattığı ve yağmurları başlattığı düşünülüyor. O yüzden zamanı da durağan olarak değil daha çok döngüsel açıdan da tanımlayabilmişler.
Hmm. O zaman Türkler zamanı şimdi döngüsel olarak mı algıladı, doğrusal olarak mı algıladılar? Hani buna da bir açıklık getirelim.
Döngüsel olarak kesinlikle.
Evet. Hı, hı,
Bunun da elimizdeki en önemli kanıtı 12 hayvanlı Türk takvimi aslında.
hı hı.
Mesela şöyle bir örnek vermek gerekirse işte her 12 yılda bir takvim yenileniyor. Keza işte bugün Çin takvimi olarak daha çok biliniyor aslında ama bizdeki versiyon 12 hayvanlı Türk takvimi. Bu takvim Türklerden mi çıktı, Çinlilerden mi çıktı? Şaibe hocam tam olarak belirlenmiş değil.
Çok yakın coğrafya. Kim kimi etkiledi ve çok belirsiz.
Evet. Aynen öyle, çok benzer özellikler var.
<laughs>
Bu evrenselci dikotomide olduğu gibi takvim konusunda da benzerlikler var. 12 yılda bir sürekli tekrarlanıyor. Yani mesela 23 Nisan 1920 Cuma günü mesela 12 hayvan Türk takviminde maymun yılına denk geliyor. 23 Nisan maymun yılına denk geliyor.
Hı hı.
1920'ye baktığımızda tekrardan diyor 12 hayvan Türk takvimine göre yine 23 Nisan Cuma gününe ve yine maymun yılına denk gelecek diyor aslında. Yani bir döngü söz konusu olarak düşünmüşler.
Bir döngü söz konusu tabii. Döngü var. Hı hı hı. Şunu merak ediyorum hocam. İnsan ruhu da mı döngüsel olarak düşünülmüş? Yani ya ölümden sonrası var, tekrar yaşam, böyle bir döngü düşünülmüş mü insan içinde, insan ruhu içinde?
Evet. Evet, yani zaman için o düşündüklerini, yani zamanın döngüselliğini insan ruhu içinde aslında düşünmüşler. İnsanda bir vücut ve bir de ruh olarak düşünüyorlar aslında insanı ve kişi öldüğünde ruh ve beden birbirinden ayrılıyor ve ruh aslında iyi tarafa gitmeye yönelik bir çabası var. Göğe uçmaya yönelik bir çabası var. Beden de daha çok ya işte hani mezarın altında kalma. Yani vücudu biraz daha durağan olarak düşünmüşler aslında ama ruh için aynı şey söz konusu değil. Ruh daha çok böyle hareket halinde, döngüsel, bir yandan eşyalarıyla da gömülme geleneği zaten bize ölümden sonraki yaşama inandıklarını da gösteriyor. Bunu arkeolojik kazılarla da destekleyebiliyoruz zaten. O yüzden ruh göğe uçuyor ve sonra tekrardan varlığını sürdürebiliyor.
Evet, zaten bu inanış günümüze kadar da gelmiş. Yani biz hala mesela bir insan vefat ettiğinde işte bunu televizyonda, sinemada, filmlerde gördüğümüzde Ruhun bedenden ayrılıp böyle gökyüzüne doğru uçtuğunu görüyoruz. O inanış hala günümüze devam ediyor.
Evet.
Yani neden mesela işte üç katmanlı bir şeyden bahsediyoruz ya Türkler için, işte yerin altı var, üzerinde yaşadıkları yeryüzü var, bir de gökyüzü var, üzeri var.
<laughs>
Ama o inanış hala devam ettiriliyor ve ruh böyle hep gökyüzüne doğru, o katmanın birinci basamağına doğru gidiyor.
Evet. Evet.
O inanış hala sürüyor.
Evet.
<laughs> Bir de şeyi merak ediyorum. Bu cenaze yakma işlemi var mıydı? Hani biz çok İslamiyet'te, yani İslam inancında olan bir şey değil. Yani hiç öncesinde de bilmiyoruz Arap coğrafyasında. Peki Türklerde böyle bir şey var mıydı? Cenaze yakma işlemi.
Aslında şöyle farklı teknikler kullanıyorlar. Yine aynı şeyi söyleyeceğim hocam aslında ama farklı, çok farklı alanlara yayıldıkları için farklı uygulamalar yapmışlar. Cenaze yakma işlemi de var. Hatta bedeni yaktıklarında ruhun daha kolay bir şekilde üçüncü katta olduğu varsayılan cennete daha kolay gittiğine inanmışlar.
Hmm.
O yüzden yakma işlemi de tercih edilmiş. Ama bunun yanı sıra toprağa defnetme uygulaması da var. Hatta bunu yaparken kimi zaman bir bakıyoruz ki eşyalı defnedilmiş, bazen eşyasız defnedilmiş.
Hı hı.
O yüzden farklı pratikler var ama bu ruhun uçmasını ateşin kolaylaştırdığını düşünmüşler. Çünkü ateşe de bu noktada zaten benzeri bir anlam yüklüyorlar. Dolayısıyla ruhun daha kolay gökyüzüne uçmasına yardımcı olacağını düşünüyorum. Çünkü cennetin bir cennet kavramı var. Hatta ona da uçma adını veriyorlar zaten. Uçmak ya da uçma, günümüzde kullandığımız uçmak kelimesi de oradan geliyor zaten.
Hı hı.
Hani cennete uçmak onun üçüncü katı. Gökyüzünün gök alemi kat kat ifade ediyorlar. Üçüncü katında cennetin var olduğunu inanmışlar ki ruhu da oraya göndermeye çalışıyorlar hocam.
Hocam çok keyifli bir sohbetti. Yine çok çok yeni şeyler öğrendik. Aslında hala günümüze kadar getirdiğimiz inançlarımızın olduğunu da gördük. Ben en azından görmüş oldum yani. Hiç çok da bir şey değişmemiş <laughs> diyorum. Çok teşekkür ediyorum keyifli sohbet için. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum.